Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size hemen bugün bu videoda kısaca ekran parlaklığı, kontrast nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. Bu exit ve menü tuşları var. Tempo tekerlerinin altında bakın menü yazıyor. Zaten bak dikkat ederseniz şurada LCD kontrast çentikle yazmışlar. Hani çıkartmışlar böyle. Birbirlerini bağlamışlar. Basıp bırakmıyoruz. Basıp bırakırsak bu şekilde menü gelir. Basılı tutuyoruz. Sonra tempo tekerleğini biliyoruz. Bak ekranda display kontrast 62 oldu, 61 oldu. Parlaklığı 52'ye düştü. Daha da artırabiliriz 72. Bakın görüyor musunuz? İdeali yani siz nasıl ayarlamak istiyorsunuz ama ben genelde 62-63'te bırakıyorum. Elimi çektim. Place white yazıyor. Bekleyin. Bu kadar. Ekran parlaklık ayarı bu şekilde arkadaşlar. Bütün cihazlar için PA3X'te de 800'de de 4X'te de bütün aynı cihaz yani bu tür Korg cihazlarında bu şekilde arkadaşlar. Ayarlaması bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur.